Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 9 günlük bayram tatilinin olup olmayacağı ile ilgili belirsizlik sürüyor. Kabine toplantısı sonrası açıklamanın yapılacağı beklenmekteydi. Bir açıklama gelmedi. Ancak bazı üniversiteler 9 gün tatili öğrencilerine duyurdular. Böylece planlarını, programlarını öğrenciler rahat bir şekilde yapabilsinler diye. 4 Mayıs çarşamba normalde sona eriyor bayram tatili. Perşembe ve Cuma'da eklendiğinde 9 gün oluyor bildiğiniz gibi. Şimdi hangi üniversiteler? Ankara Üniversitesi idari tatil uygulayacak 5-6 Mayıs'ta. Öğrenci Konseyi'nin bir talebi vardı. Bununla ilgili onu değerlendirmiş oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi yine tatil. Yıldız Teknik Üniversitesi tatil. Hacettepe Üniversitesi, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi sosyal medyadan yaptığı duyuruyla açıkladı tatil olduğunu. Beykent Üniversitesi yine tatil. Bilgi Üniversitesi de tatil olduğunu açıklayan üniversitelerden arkadaşlar. Bu arada tabii ki sadece bunlar olmayacaktır. Yeni açıklamalar gelecektir. Ben de buradan yenilikler olduğu sürece paylaşacağım. Ülke genelini ilgilendiren bir tatil kararı ya da bir idari izin kararı olduğu sürece de yine sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.